Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda Oyak Çimento'nun 2024 ilk çeyrek bilançosunu inceleyeceğiz. Oyak Çimento 2024 ilk çeyrekte 807 milyon TL kar açıkladı ve finansallar açıkçası bu dönem için, yani bu konjonktürde gelen bilançolara göre değerlendirecek olursak olumlu güzel bir bilanço olarak ben değerlendiriyorum. Detaylarına bakacağız tabii ki de gelir tablosu üzerinde bu karı olumlu ve olumsuz manada etkileyen kalemlerini detaylı olarak inceleyeceğiz. Ama satışların geçen yılın aynı dönemine göre enflasyon muhasebesi olmasına rağmen Oyak Çimento %5 oranında hasılatlarını arttırmış bulunuyor. Direkt ham madde ve malzeme giderleri ve personel giderlerindeki daha fazla görece artıştan dolayı sınırlı bir brüt kar gelmiş 1.9 milyar TL. Bunun yanında nakit pozisyonunda etkisiyle banka faiz gelirleri ve kur farkı geliri olarak da 210 milyon TL kar yazmış bulunuyor. Finansman geliri yaratmış yani şirket ve böylelikle de faaliyet karı 1 milyar 542 milyon TL civarında gelmiş ve bu karın içinde 807 milyon aslında daha da fazla kar gelebilirmiş. 473 milyon TL enflasyon muhasebe kaynaklı parasal kayıp var arkadaşlar. Yine 518 milyon TL civarında da bir vergi gideri var. Yani bunlar da olmasa aslında 1,5 milyar TL'nin üzerinde 1.8 milyar TL civarında bu çeyreklik kar rakamı da gelebilirmiş. Şimdi dilerseniz detayları birlikte inceleyelim. Bir arkadaşlar, biz 2023'ün son çeyrek bilançosunu 70.7 TL'den karşılamışız. Bu bilançoyu da bugünkü kapanış itibariyle 59 TL'den karşılamış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi iki bilanço arasında hissenin fiyatı %16,5 oranında gerilemiş bulunuyor. Tabi temettü dağıtmadı. Yatırımcılar hani temettü için aslında o çimento şirketlerini tercih ediyorlar genelde. O belki fiyatın üzerinde biraz baskı ve etki yarattı. Bundan kaynaklı olabilir. Bir de tabii şirketleri de bu dönemde özellikle nakit pozisyonu kötü olan şirketler de ciddi finansman gideri yazdıkları için fiyatlamalarda biraz olumsuz oluyor açıkçası. Doğru düzgün bilanço da karlı bilanço da gelmiyor artık. Hani Koç Holding bile, Sabancı Holding bile bugün bilançoyu açıkladı. Zarar açıkladı. Ve bu gelen tablonun içerisinde, bu ortamın içerisinde Oyak Çimento'nun bu bilançosunun ben olumlu olduğunu sizlere tekrar vurgulamak isterim. Öz kaynaklarımız 2023'ün son çeyreğinde 30.6 milyarmış. %2'lik artışla bu bilançoda 31.4 milyar TL'lik öz kaynak büyüklüğüne ulaşmış şirket. Geçen yılın aynı döneminde 7.7 milyar TL hasılat varmış. Bu 8.1 milyar TL'ye %5'lik bir artış göstermiş. Esas faaliyet karında çok cüzi bir düşüş var arkadaşlar. 1.6 milyardan 1.5 milyar TL'ye küçük bir düşüş var esas faaliyet karında. Net karda geçen yılın aynı dönemine göre enflasyon muhasebesi uygulanmış verilere göre 415 milyondan 807 milyona %94'lük bir artış göstermiş bulunuyor. Şimdi bu gelelim 807 milyon TL karı oluşturan gelir tablosunda etkileyen sebepler neler, onlara bakalım.
Gördüğünüz gibi hasılatlarımız 8.1 milyar TL, 7.7 milyar TL geçen yılın aynı dönemine göre 400 milyon TL civarında aşağı yukarı bir hasılatlarda artış var. Ama işte videonun başında da vurgulamıştım. Satışların maliyetinde daha hızlı bir artış var. Geçen yılın aynı döneminde 5.4 milyar TL satışların maliyetini oluştururken bu bilançoda 6.2 milyar TL satışların maliyeti artmış bulunuyor. Nereden baksanız 800 milyon TL maliyetlerde artış var. Yani satışlar 400 milyon artmış ama satışların maliyeti onun iki katından biraz daha fazla, 800 milyon TL satışların maliyeti artmış. Bunun da şöyle bir detaylarına bakalım. Videonun başında vurgulamıştım. Direkt ham madde ve malzeme giderlerinde ciddi bir artış var. 3,5 milyar TL'den 4 milyar 38 milyon TL'ye yükselmiş. Burada 500 milyon TL'nin üzerinde bir daha fazla bir artış var. Direkt işçilik giderleri 433 milyondan bu bilançoya 610 milyon TL olarak yansımış. Burada da 180 milyon civarında bir artış var. Gene genel üretim giderleri de 1.4 milyar TL seviyesine yükselmiş. Bu da geçen yıl aynı dönemine göre 600 milyon TL daha fazla bir gidere işaret ediyor. Satışların maliyetinde gördüğünüz gibi direkt ham madde ve malzeme giderleri, işçilik giderleri ve üretim personel giderleri artışta etkili olmuş gözüküyor arkadaşlar. Tabii bunun yanında genel yönetim giderleri de artmış zaten. Bunun üzerinden geçtik. Esas faaliyetlerden diğer gelirler 273 milyon gelir yazmışız. Esas faaliyetlerden diğer giderlerde 245 milyon gider yazmışız. Bunun gelir tablosuna yansıması artı 28 milyon esas faaliyetlerden diğer gelir şeklinde olmuş. Geçen yılın aynı döneminde bu 347 milyon eksi yöndeymiş. Ona da bakalım dipnot 19'dan. Şöyle kur farkı geliri ciddi manada etkili olmuş gelir yazma anlamında 209 milyon ve toplamda da 273 milyon esas faaliyetlerden diğer gelir yazmışız. Diğer giderlere bakacak olursak diğer giderlerde de gene kur farkı gideri 237 milyon etkili olmuş. Toplamda da bu bilanço döneminde 245 milyon esas faaliyetlerden diğer gider yazmışız. Bunun gelir gider dengesi de 28 milyon bizim finansa gelir yazmamıza etkili olmuş. Geçen yıl tabi bu rakam daha da yüksekmiş. Çünkü geçen yıl deprem kaynaklı 542 milyon TL civarında bağış olduğu için esas faaliyetlerden 608 milyonluk bir gider oluşmuş. Yani geçen yılın aynı dönemde 347 milyonluk bir buradan finansman gider, esas faaliyetlerden diğer gider yazmışız. Bu dönem 28 milyon kar var. Burası olumlu ve esas faaliyet karımız 1 milyar 542 milyon TL olarak bu bilançoya yansımış bulunuyor. Dikkatinizi çekecektir şurada. Geçen yıl 2 milyar 300, 1 milyar 900 yani 400 milyon TL'lik bir brüt karda farklılık olmasına rağmen esas faaliyet karına bakınca sadece burada 100 milyon TL civarında bir geçen yıla göre bir düşüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sonra bu biraz daha dengeleniyor. Yatırım faaliyetlerden gelir ve gider kaleminden de 48 milyon artımız var. Geçen yıl aynı dönemde 16 milyon bir burada esas faaliyetlerden gider yazmışız. Onun da dipnot 21'den detayına bakalım. 21'den yatırım faaliyetlerinden Evet, burada yatırım faaliyetlerden gelirler, vadesi 3 aydan uzun vadeli mevduat faiz gelirleri. Gene faiz gelirleri etkili olmuş ve 76 milyon bir buradan gelir yazmışız. Giderlerde de gene farkı, karı ve zarara yansıyan finansal varlıklar değerleme farkı diyor. 27 milyon bir eksi yazmışız. Toplamda da 28 milyon bir yatırım faaliyetlerinden gider yazmışız. Şöyle gelir gider dengesine bakacak olursak 48 milyon TL civarında bir bizim bilançomuza destek var. Yani esas faaliyet karı, esas faaliyetlerden diğer gelirlerden 28 milyon, esas yatırım faaliyetlerden gelirlerden 48 milyon bir buraya bir artı yansıma olmuş. Daha güzel tarafı tabii şirket temettü dağıtmadı ama bu da şirketin ne yapmış? Nakit pozisyonu kuvvetli olmasından dolayı finansman geliri yazmasına yüksek miktarda yazmasına etkili olmuş. Şöyle bakıyoruz detaylarına. Banka mevduat faiz gelirleri 315 milyon. Geçen yıl bu 136 milyonmuş ve yine kur farkı geliri 136 milyon yazmışız. Toplamda 453 milyon TL finansman geliri yazmışız. Finansman gideri de sadece 245 milyon yazmışız. Geçen yıla kıyaslayacak olursak kur farkı gideri daha fazlaymış. 361 milyon. İlişki taraflara ilişkin faiz giderleri 108 milyon, çok daha fazlaymış. Ve kısa uzun vadeli borçların faiz giderleri de geçen yıl 95 milyon ve çok daha fazlaymış. Finansman gelir giderinde pozitif yönde burada 208 milyon bu bilançoyu desteklemiş arkadaşlar. Ve parasal kayıp kazanç kalemi. Burada da gördüğünüz gibi enflasyon muhasebesinin handikapı bizim şirketimizi olumsuz yönde etkilemiş ve 472 milyon parasal kayıp yazmışız. Ve 1.6 milyar TL'lik finansman gelir öncesi faaliyet karı buradaki parasal kaybında biraz törpülemesiyle 1.3 milyar 1 milyar 325 milyon TL seviyesinde gerilemiş vergi öncesi. Vergi gideri de gene hem dönem vergi gideri 244 milyon hem de ertelenmiş vergi gideri 270 milyon yazmışız. Toplamda 518 milyon vergi gideri var. İşte bu 518'lik vergi gideri ve 472 milyon TL'lik bir parasal kayıp olmasaydı, videonun başında da vurguladım. Bizim burada arkadaşlar 807 milyonun üzerine 472'yi koysak ve 518 milyonluk vergi giderini de koysak 1.8 milyar TL civarında bir net kar yazmamız işten bile değilmiş. Ama hem parasal kaybın etkisiyle hem de vergi giderinin olumsuz etkisiyle bizim ana ortaklık payı karımız bu bilançoya 807 milyon TL olarak yansımış bulunuyor. Özetleyecek olursak hasılatlarımızı arttırmışız arkadaşlar. Bu dönem için önemli bence. Koskoca dediğim gibi holdingler, Koç holdingler, Sabancı holdingler bile hani kar yazamıyor, bilançoları zarar yönünde. Esas faaliyetlerden 28 milyon gelir yazmışız. Yatırım faaliyetlerden 48 milyon gene gelir yönünde bir bilançoda destek var. 208 milyon bu dönem için çok önemli bence. 208 milyon finansman geliri yazmışız. Bunlar olumlu tarafları ve bunlar bizim bilançomuzu olumlu desteklemiş. Elimizde olmayan işte enflasyon muhasebesinin handikapı 472 milyon parasal kayıp Ve vergi gideri de 518 milyon. Bunların olumsuz etkisiyle ana ortaklık payının daha sınırlı 807 milyon TL olarak açıklanmasına sebep olmuşlar. Yani olumlu bilanço yatırımcılarına hayırlı, hayırlı olsun. Zaten fiyatta geçen bilançodan bu yana %16-17 oranında düşmüş zaten. Gördüğünüz gibi PD bölü DD değerimiz 3.31'miş geçen bilançoda. Bu bilançoda 2.34'lere kadar gerilemiş. FK'mız anlamını yitirdi ama benim buradaki eski güncellenmeyen verilere göre 9 civarında bir FK çıkıyor. Bu da yani çarpanlarda özellikle piyasa değeri defter değeri oranı gayet makul gözüküyor. Fiyatlama nasıl olur derseniz yani ederinde bir fiyatlama var şu anda. Hatta ederinin biraz altında da olduğunu ben düşünüyorum. Umarım artık hani bu yeri baskı ve son bulur ve hissenin de fiyatı artış yönünde ivmelenerek hareket eder diye umuyorum. Yatırımcılarına hayırlı bereketli olsun. Herkese hayırlı kazançlar dilerim.